Adapazarı Islama Köfte dört kişilik. Pişirme süresi orta ateşte on beş dakika. Malzemeler: dört yüz gram kıyma, iki dilim çekilmiş ekmek içi, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım adet orta boy kuru soğan. Sosu için iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı karabiber, bir su bardağı sıcak su, bir çay kaşığı tuz. Servisi için sekiz dilim beyaz ekmek. Servis önerisi: Izgarada kızarttığınız ekmek dilimlerini sosa batırdıktan sonra da köftelerle birlikte servis edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: dört yüz gram kıymayı oval bir kaba koyun. Üzerine iki dilim çekilmiş ekmek içine ekleyin. bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz serpin. Kabuğunu soyduğunuz yarım adet soğanı çok ince dilimleyerek küçük küçük doğrayın ve kaba aktarın. Kabın içindeki tüm malzemeyi elinizle yoğurun. Yaklaşık iki dakika boyunca yoğurduğunuz köfte harcını toparlayıp avucunuzun içine alın. Avucunuzla sıkarak yumurta büyüklüğünde parçalar elde edin. Her bir parçayı avucunuzla sıkıp elden ele aktarın. İki elinizin arasında bastırarak yuvarlak bir şekil verin. Ocağa aldığınız sos tavasına iki yemek kaşığı tereyağı koyup eritin. bir yemek kaşığı domates salçası ekleyin. Üzerine yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz serpip salçayı karıştırarak kavurun. bir dakika kadar kavurduğunuz salçanın üzerine bir su bardağı sıcak su ilave edin ve sosu kaynamaya bırakın. Bir dilim ekmeğin her iki tarafını hafif bir şekilde kaynayan sosa batırıp ısıttığınız tavaya koyun. Bu işlemi diğer ekmek dilimlerine de uygulayıp ekmeklerin her iki yüzünü de kızartın. Hazırladığınız köfteleri ekmekleri kızarttığınız tavaya alın. Orta ateşte arkalı önlü ters çevirerek kızartın. Kızarttığınız köfteleri ekmeklerin üzerine yerleştirerek arzu ettiğiniz garnitürle servise hazır hale getirin.